Gaz tanecikleri titreşim hareketinin dışında dönme ve öteleme hareketi yaptıkları için akışkan özelliklidirler. Bu nedenle gazlar bulundukları kabı tamamen doldururlar ve taneciklerin sağa sola doğru saçılma hareketinden dolayı gazlar temas ettikleri tüm yüzeye basınç uygularlar ve kabın her tarafında bu basınç aynı değerdedir. O halde gazlar kapalı kaplarda tanecik hareketinden dolayı basınç uygularlar ve bu basınç kabın her tarafında aynı değere eşittir. Gaz tanecikleri arasındaki mesafe oldukça fazladır. Eğer biz gaz taneciklerini sıkıştırmak istersek bu mesafeler daha da azalır ve birbirlerine daha fazla çarparlar. O halde iki V hacimli bir kapta bulunan gazı sıkıştırarak V hacimli bir kap haline getirirsek gaz tanecikleri arasındaki çarpışma artacak ve basınç da daha fazla olacaktır. iki V hacimli gazların çarpışmasına bakarak basıncının P olduğunu söylersek, hacim azaldığı zaman basıncın daha fazla arttığını söyleyebiliriz. Eğer biz hacim ve basınç arasında bir grafik çizmek istersek, hacim ve basıncın ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Basınç azaldığında hacim artar ya da hacim arttığı zaman basınç azalır. Hacim ve basınç arasında ters orantı vardır. Bu söylediğimiz ifadeler kapalı kaptaki gazlar için geçerlidir. Sabit hacimli bir kapta bulunan gazı ısıtmaya başlarsak, gaz tanecikleri ısınmanın etkisiyle sıcaklığın artışından dolayı daha hızlı hareket etmeye başlayacaklardır. Daha hızlı hareket eden tanecikler birbirine ve kabın etrafına daha çok çarparak basıncın artmasını sağlayacaklardır. O halde sıcaklığımız artarsa basıncımız da artacaktır. Sıcaklık artışıyla basınç doğru orantılıdır. Bir grafik çizecek olursak basıncın artışı ve sıcaklığın artışını doğru orantılı olarak gösterebiliriz. Açık hava basıncı. Atmosferi oluşturan gazların ağırlıklarından dolayı yeryüzüne yaptığı basınca açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Açık hava basıncını bulan, ölçümünü yapan bilim insanı Torricelli'dir. Torricelli deneyini sıfır derecede, deniz seviyesinde ve civa sıvısı kullanarak gerçekleştirmiştir. Deniz seviyesinde bir metre uzunluğunda içi civa dolu cam boruyu alarak civa dolu olan bir kaba ters çevirmiştir. Ters çevirmesiyle birlikte cam borudaki civa aşağıya doğru hareket etmiş ve yetmiş altı santimetrede sabit kalmıştır. Daha sonra neden bu civanın aşağıya doğru akmadığını düşünmüş ve bir çıkarımda bulunmuştur. Civanın üst yüzeyinden dümdüz bir çizgi çekecek olursak, bu noktaya A noktası, bu noktaya da B noktası diyecek olursak, A noktasında hava bulunduğu için A noktasına açık hava basıncı etki etmektedir. B noktasının üstünde de civa bulunduğu için B noktasına civa basıncı etki etmektedir. O halde buradaki hava basıncı B noktasındaki civanın yaptığı basınca eşittir. Çünkü A ve B noktaları sıvıda aynı seviyede bulunmaktadırlar. A'daki basınç B'deki basınca eşit olduğundan dolayı açık hava basıncı P sıfır ile gösteriyoruz. yetmiş altı santimetre civanın yapmış olduğu basınca eşittir. Buradaki yetmiş altı santimetre civa deniz seviyesinde sıfır derecede bir atmosfere eşittir. İşte Torricelli yaptığı bu deneyle açık hava basıncını ölçmüştür. En önemli husus deneyi nerede yaptığı? Deniz seviyesinde. Hava sıcaklığının kaç derece olduğu sıfır derece. Hangi sıvıyı kullandı? Civa. Çünkü yoğunluğu çok büyüktü. Eğer yoğunluğu daha küçük bir sıvı kullansaydı cam borudaki yükseklik daha fazla artardı. Sıvılardaki basıncı hatırlayalım. Sıvının basıncı yükseklik ve yoğunluğun çarpımına eşittir diyebiliriz kısaca. Yüksekliği arttırırsak basıncın aynı kalabilmesi için yoğunluğu azaltmamız gerekir. Bu çok önemlidir. Farklı sıvıların basınçlarını eşitlerken bu mantığı kullanmanız gerekmektedir. Yüksekliği fazla olan sıvının yoğunluğunu azalırsanız sıvıların basınçlarını eşitleyebilirsiniz. O halde civanın yoğunluğu çok fazla, suyun yoğunluğu daha az, suyun yoğunluğu az olduğu için cam borudaki suyun yüksekliği daha büyük olacaktır. Bu deneyi suyla gerçekleştirdiğimiz takdirde. Torricelli'nin yapmış olduğu deneyde kullanılan cam borunun daha kalın olması, kesit alanının fazla olması ya da kesit alanının küçük olması, ince olması, şeklinin farklı olması ya da e, civa çanağına eğik bırakılması, bırakılış şekli deneyi etkilemez. Yani deneyde çıkacak yetmiş altı santimetre civanın yüksekliği değişmez.
O halde cam borunun kesit alanına, kalınlığına, bırakılış şekline bu yükseklik bağlı değildir. Çünkü dışarıdaki atmosfer basıncı değişmediği için bizim de cıvamızdaki, bu cam borumuzdaki cıvanın yüksekliği değişmeyecektir. Açık hava basıncıyla bilmemiz gereken en önemli husus, açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıldıkça azalır. Deniz seviyesinde yetmiş altı santimetre civa bir atmosfere eşitken biraz daha yukarıya çıkardığım, çıktığımızda cam borudaki bu yükseklik azalır. Çünkü buradaki havanın yaptığı basınç daha azdır. Daha yukarıya çıkarsak açık hava basıncı daha çok azalacağı için cam borudaki civanın yüksekliği de azalacaktır. Yukarıya çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Bunun bir nedeni de daha yukarıda tanecikler, hava taneciklerinin yoğunluğu daha azdır. Ama aşağıda tanecikler daha yoğundur. Bu nedenle buradaki basınç daha fazlayken yukarıdaki açık hava basıncı daha azdır. Günlük hayatta açık hava basıncının etkili olduğu örnekleri inceleyelim. Bir bardağa su doldurarak ağzını kağıtla kapatıp ters çevirelim. Ters çevirdiğimizde bu kağıdın düşmemesinin nedeni suyun aşağıya doğru yaptığı basınçla havanın yukarıya doğru yaptığı basıncın birbirini dengelemesidir. O halde buradaki açık hava basıncı ya suyun yaptığı basınca eşit ya da ondan daha büyüktür. Bu örnek bize açık hava basıncının varlığını kanıtlar. Pipetle meyve suyu içerken pipetin içindeki havayı içimize çektiğimizde açık hava basıncı meyve suyuna etki eder. Sıvılar basıncı her yöne ilettiği için buradaki basıncın etkisiyle sıvı, sıvı pipette ilerlemeye başlar ve biz meyve suyunu içebiliriz. Bu örnekte de açık hava basıncının etkisini görebiliriz. Bir cam şişeye içerisine pamuk koyarak yaktığımızda yanmanın etkisiyle içerisindeki havanın azaldığını görürüz. Üzerine bir yumurta, haşlanmış yumurta bıraktığımızda açık hava basıncı daha fazla etki edeceği için dışarıdan içeriye doğru bu basıncın etkisiyle yumurta şişenin içerisine düşer. Bu örnekte bize açık hava basıncının varlığını kanıtlar. Bir uçan balon düşünelim. Bu uçan balonu elimizden kaçırdığımızda uçan balon yukarıya çıktıkça hacmi artar ve belirli bir süre sonra patlar. Bunun nedeni yukarılara çıkıldıkça hava taneciklerinin yoğunluğunun azalmasıdır. Deniz seviyesinde hava tanecikleri daha sık ve birbirine daha yakınken ve daha çok basınç uygularken deniz seviyesinden yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncı azaldığı için balon dışarıya doğru genişler ve hacmi artar.
İçeride de balonun basıncı düşmüştür. İç ve dış basınç dengelenmiştir. Daha da yukarıya çıkarsa hacmi daha fazla artacağı için artık balon esneklik sınırını aşar ve balon patlar. Metal bir kutuyu ağzı açık bir şekilde ısıtırsak içindeki tanecikler hızlı hareket ederek metal kutunun içinden dışarıya doğru çıkmaya başlarlar. Ve bu sayede metal kutunun içinde basınç azalır. Bir süre sonra metal kutunun kapağını kapattığımızda dışarıdaki açık hava basıncı metal kutunun içinden fazla olduğu için dışarıdan içeriye doğru basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hava hareket ettiği zaman metal kutu dıştan içeriye doğru büzülür. Bu da bize açık hava basıncının etkisini gösterir. Emme basma tulumbalarında kuyulardan su çekilmesinde açık hava basıncının etkisi gözlenmektedir. Açık hava basıncı bazen içi çay dolu bardağı kaldırdığımızda alttaki tabağın da bardakla birlikte yapışık olarak kalkmasını sağlar. Açık hava basıncı daha fazla etki ettiği için bardakla tabak arasındaki sıvının oluşturacağı basınçtan daha fazla olduğu için bardak ve tabak yapışık bir şekilde elimize gelebilir. Magdeburg deneyinde Magdeburg yarım kürelerin içerisindeki havayı boşalttığımızda bu kürenin içindeki hava olmayınca burada basınç çok azdır ya da hiç yoktur diyebiliriz hava olmadığından dolayı. Biraz hava kaldığını düşünerek biz bunu gerçekleştirelim. Açık hava basıncı da tabii ki de içeriden daha çok olduğu için dıştan içeriye doğru bu kürelere itmeye başlar. Ve biz bu küreleri birbirinden ayırmakta zorlanırız. Ağzı kapalı bir kapta bulunan su şişesinde bir delik olduğu halde suyun akmadığını görebiliriz. Bunun nedeni buradaki sıvı basıncının dışarıdaki açık hava basıncına eşit olmasıdır. Ne zaman kapağı açarsak açık hava basıncı buraya etki edeceği için basıncın artmasıyla birlikte şişeden su akışını gözleyebiliriz. Açık hava basıncından veya gaz basıncından günlük hayatta faydalandığımız yerler. Gazlar yüksek basınç altında sıvılaşırlar ve metal kaplarda saklanırlar. Kullanılmak istenildiğinde kabın vanası açılır, yüksek basınçtan kurtulan, sıvılaşmış olan gaz tekrar gaz haline geçer. Buna hastanelerdeki oksijen tüpleri, evlerimizde kullandığımız mutfak tüpleri örnek verilebilir. Pipetle içerken, içecek içerken, elektrikli süpürge ile yerleri süpürürken, otomobil lastiğini şişirirken yine gaz basıncından yararlanırız.
Lavabo açıcı pompalar aşağıya doğru itildiğinde içindeki havanın çıkışıyla birlikte dışarıdaki açık hava basıncının etkisinin daha fazla olmasından dolayı yukarıya doğru açılması zor bir hale gelebilir. Daha fazla kuvvet uygulayarak bu pompanın buradaki metal yüzeyden ayrılması sağlanabilir. Ama şu durumda içerideki havayı boşalttığımızda açık hava basıncı daha çok etki ettiğinden dolayı pompa bulunduğu zemine yapışır. Şırıngalara sıvının dolmasında da yine açık hava basıncından faydalanırız. Bir pipetle içecek içerken pipenin iç, pipetin içindeki havayı boşaltırız. Açık hava basıncı sıvıya etki eder. Sıvı bu açık hava basıncını her yöne iletir. Basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere doğru sıvı ilerleyerek içeceğin içilmesi sağlanmış olunur. Açık hava basıncını normal şartlarda vücudumuzun iç basıncı dış basıncı eşit olduğu için hissetmeyiz. Ne zaman deniz seviyesinden yukarılara hızlı bir şekilde çıkarsak açık hava basıncı azaldığı için vücudumuzun içindeki basıncımız daha fazladır. Bu nedenle bu fazla basınçtan dolayı kan dışarıya çıkmak ister ve burnumuz kanar. Kulaklarımız da içeriden dışarıya doğru iç basıncımızın fazla olmasından dolayı tıkanır.